Evet, duyurusunu da yapıyorduk sevgili seyirciler. Güney Kore'ye gideceğiz şimdi. Canlı bağlantımızı yapacağız. Neden? Çünkü farklı bir dizi çılgınlığı yaşanıyor. Ülkemizde de evet bir dizi çılgınlığı var ama bu Güney Kore'de biraz daha başka. Hemen dönelim. Cihan Haber Ajansı Seul temsilcisi Şinasi Alpago karşımızda. Şinasi Bey merhabalar, kolay gelsin.
Hayırlı sabahlar.
Çok teşekkür ediyorum. Dizi dediğimiz zaman aslında herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Türkiye'yi de siz de tabii ki çok yakından takip ediyorsunuzdur, uzakta olsanız bile. Şu anda Türkiye'de en çok seyredilen yapımlar hiç şüphesiz ki diziler. İnanılmaz bir sektör oldu. Bırakın sinema filmlerini, dizi sektörünün yıldızları oluştu. İnanılmaz paralar dönüyor. Dizilerin meşhur ettiği insanlar var ve bu sektör aldı başını gidiyor. Uzun uzun diziler çevriliyor. Bazen bir bölümü 1,5-2 saatte bitmiyor ve o bölümde aslında o kadar az sahne var ki yavaş yavaş çekiliyor. Böyle ince ince çekiliyor. Peki Güney Kore'deki durum ne? Yeni bir durum varmış bildiğimiz kadarıyla. Biraz anlatır mısınız detaylarını?
Evet Turan Bey, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'de diziler bir saati geçip neredeyse 2 saate vururken Güney Kore'de zaten diziler bir saati geçemezdi. Fakat Güney Kore'de büyük bir dizi lobisi diyebileceğimiz bir şekilde yeni yönetmenlerin ortaya çıkmasına engel konuluyor gibisinden bir hava var. Çünkü kanal sayısı çok az Güney Kore'de Türkiye'ye nispeten ve Güney Kore dizileri ve filmleriyle de son 10 yılda hemen hemen dünya pazarında kendi pazardaki pastadan kendi payını büyük bir şekilde alıyor. Bu da Güney Kore'deki film ve dizi sektöründeki şirketleri ne kadar harekete geçirse de kanal sayılarının az olması ve burada da güçlü lobilerin olmasından dolayı halkı, daha doğrusu dizi yapımcıları farklı bir yöne sevk ettirdi. Güney Kore'de internet dizileri furyası başladı. Bu furya yaklaşık son bir yıldır çok hızlı bir çok güçlü bir şekilde ülkeye yayılmış durumda. Hemen hemen bir sürü yapım şirketi diziler çekerek bunları internetten, genelde YouTube ve Korelilerin kendi internet paylaşım sitesi olan Naver'a yükleyip buradan gelen reklamlarla döndürmeye çalışıyorlar ve belli bir izleme potansiyeline ulaştıktan sonra da dizinin çekimlerine reklam alarak böylece kendi sularını döndürmüş oluyorlar. Burada ilginç olan nokta ise dizilerin süresi. En uzun dizi bölümü 10 dakikayı geçmiyor. Diziler genelde 5 dakika ile 10 dakika arasında çekiliyor. Bunun iki önemli sebebi var. Birincisi halkın illa bir Wi-Fi bağlantısı olmadan, kablosuz internet bağlantısı olmadan, hiçbir endişe etmeden telefonundan direkt bağlanıp o diziyi izlemede endişe duymamasını sağlamak. İkinci bir şey ise genelde bu internet dizilerini izleyen izleyiciler işe giderken ve işten dönerken otobüste ve metroda izliyorlar. Bu yüzden dizilerin uzun olmaması tercih ediliyor.
Alpago, şimdi bizde diziler 120 dakika yaklaşık bir bölüm. Oturuyoruz evde 2 saatte bir bölüm bitmiyor. Orada 5 dakika dediniz. Akıl alır gibi değil. İnanılmaz bir fark var. Ben açık söyleyeyim, ben hiç seyretmedim. Yani bir Güney Kore dizisi. Siz seyretmişsinizdir. 5 dakikada ne anlatabiliyorlar?
Evet, aslında bu 5 dakikalık diziler dediğimiz internet dizileri oluyor. Bunlar kesinlikle kanallarda yayınlanmıyor. İnternet sitelerinde yayınlanıyor ve bir bölüm yaklaşık 1 milyon 2 milyon kez izleniyor. Bunları halen gidip şu an sitelerden kendinize kontrol edebilirsiniz.
1 milyon, 2 milyon izlenme diyorsunuz.
Bu Evet, tıklanma sayıları 1 milyon 2 milyonu geçiyor bu dizilerin. Bunlarda neler anlatılıyor diye soracaksanız dizi süresi kısa olmasından dolayı bir senaryo problemi çıkabiliyor. Bu yüzden Koreli yapımcılar senaryo problemi de şöyle açtılar. Uzak Doğu'da bildiğiniz üzere bir manga kültürü var. Kore'den manhwa diyorlar, Japoncası manga yani çizgi roman.
Hı hı.
Çizgi romanları diziye aktarıyorlar. Böyle olunca zaten çizgi romanda kurgulanmış olan o hikaye diziye aktarıldığında zaten bir bölümü 5 dakika ile 10 dakika arasında oluyor.
Hmm.
Böylelikle yapımcıların da yeni bir kesme zorluğuna girmesi engellenmiş oluyor.
Ya, peki maliyeti, şimdi tabii ki bizim yapımlar büyük maliyet içeriyor.
Önüne açılmış oluyor.
Hem senaryolar, hem prodüksiyon giderleri, oyunculara inanılmaz paralar veriliyor. Bunların maliyetleri daha mı düşük oluyor? Mesela ülkenin çok ünlü oyuncuları da bu kısa dizilerde oynuyor mu?
Evet, işte ilk önce bu kısa dizi furyası, daha doğrusu kısa dizi demeyelim, internet dizileri diyelim. İnternet dizileri ilk başladığında ünlü oyuncuları görmek neredeyse imkansızdı. Hatta yok derece kadardı. Genelde yapımcılar konservatuarlardan mezun olmuş, tiyatrolarda oynayan genç oyuncuları kullanıyorlardı ve sadece bu casting'e bir para giderdi. O da çok düşük maliyette olurdu. Zaten internet programcılık ve montajda Güney Kore çok ileri seviyede olduğundan dolayı herhangi bir görüntü, görseli montajlamak ucuzdu Güney Kore'de.
Hı hı hı.
Ama bu furya çok büyüdüğünden dolayı artık bu dizileri de çok ünlü insanları da görmeye başladık. Hatta şunu söyleyeyim. Güney Kore'deki kanallar bile kendi kanallarında yayınlamayacağı, kendi kanalının web sitesinde yayınlayacağı web dizileri yapmaya başladı. Yani şöyle diyeyim, Can Erzincan TV diyor bir dizi yapıyor 5 dakikalık 10 dakikalık, bunu kanaldan vermiyor çünkü kendi kanalında yer yok. Tutuyor bunu sitesinden veriyor. Artık bu internet dizi furyasına kanallar da büyük prodüksiyon şirketler de girmiş durumda.
Peki şimdi bunlar iki şey soracağım. Bir, buradan meşhur olan var mı? İki, aklıma benim hemen şu geldi. Bir Gangnam Style vardı galiba. İsmi Psy'dı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Bu arkadaş da böyle dizilerde oynuyor mu? Buradan meşhur olan var mı?
O Orada meşhur olan daha çok o pazarda oynamaya devam ediyor. Da kişi bazında değil de dizi bazında meşhur olanlar var.
Hmm.
Mesela Sevgi Hormonu diye, Sarange Hormon diye bir dizi vardı. Bu çok tuttu. Zaten o dizinin tutması üzerine herkes bu pazara girdi. Sayı sormuştunuz.
Evet.
Say genelde dizilerde oynamıyor. Say daha çok siz kliplerini izlediğinizde tanımıyorsunuz ama çok yüksek paralar vererek Güney Kore'nin en ünlü aktörlerini kliplerinde oynattırıyor.
Vay vay vay.
O gördüğünüz kliplerdeki birçok oyuncu aslında Güney Kore'nin önde gelen çok castingi, kaşesi çok yüksek olan ünlü aktörleri.
Yani para var, huzur var diyor Say. Anladığımız kadarıyla. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İlginç bir bilgiyi bizlerle Can Erzincan TV izleyicileriyle paylaştınız.